Her bela aslında nimet habercisidir. Bize bir müjde getirmektedir. İlaç dediğin acı olur. Bu acı ilaç çok daha fazlasını hak etmiş olmamıza rağmen bize hafifletilmiş olarak verildi. Artık bu fırsatı kaçırmayalım. Beterin beteri vardır.
Hı hı.
Aman dikkat edelim. İnsanoğlu acayip bir yaratık. Bir zaman kıyamet kopacak da işte Ege bölgesinde şurada bir köy var, sadece orası kalacak gibi bir şey oldu.
Evet, Şirince diye.
Ve oraya gidenler oldu. <laughs> Yani insan hakikaten çok acayip yani. Bu insanoğlunu anlamak o kadar kolay değil. Yani yılana tapan var ya, ateşe tapan var. İnsanoğlu acayip. Fakat gariptir. Oraya gidenler gidiş dönüş bilet aldılar. <laughs> Aynı ışık, aynı tesiri icra etmez her yerde. Örnek, gülün üzerine düşer güneş ışığı kokusunu artırır, güzel kokusunu. Leşin üzerine düşer kötü kokusunu artırır. Temizlik imanın yarısıdır. O kadar önem verilmiş, o kadar yüksek bir değer olarak dikkatimize sunulmuş ki ellerin yıkanması, bugün dünyada ne kadar tıp otoritesi varsa dönüp dolaşıp dedikleri iki husus. Bir, mesafeyi korumak, karantina, uzak durmak. Ondan da önce elleri yıkamak. Sabah kalktığınızda ellerinizi yıkayınız. Yüzünüzü yıkayınız. Nefis diye bir düşmanım var, bana başka düşman lazım değil. İçerideki hırsızdır. Ne kilit kar eder ne tedbir alınır. Düşmanını bil, sana senden gelir her ne gelirse. Nefsi emmareyi iyi tanı. Nice cellattan kurtulan korkunç bir canavardır. Bir iki tesbih çekmekle hakkından gelemezsin, uyanık ol diyor. Her söz dinleyene kalbindeki dostu hatırlatır. Her gönülde hangi yar, hangi dost varsa, gönül neyle meşgulse, gördüğü her renk, her ışık, her işaret, duyduğu her beşaret ona onu hatırlatır.
Onu çağrıştırıyor.
Ya tabii yâri hatırlatır.
Evet.
Onun derdi odur. Başka bir şey düşünemez o. Biz Allah'ın kuluyuz. Allah'ın tesadüfi işi yok. Bize ondan fazla merhamet edecek, onun gibi merhamet edecek kimse yok. Allaha sığınalım. İçten dua edelim. Bakın bu bile nasıl bir düşünce kapısı açıyor bize. Cuma bugün, mübarek cuma. Bütün insanlığın cumasını tebrik ediyorum. Cuma'ya camiye gidemiyorsunuz. Hiç akla gelir miydi? Yani bir gün camiye gitmenin de
Değil mi yani o cemaatsiz bir cuma olabileceği?
<laughs> yani demek ki Çantada keklik değilmiş. Her şey bir nimet, kıymetini bilmek lazım. Kalp Allah evi, mukaddestir. Yani Kabe'ye benzetirler kalbi. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Kabe-i Muazzama'ya dönüp çok büyüksün, yücesin ey Kabe-i Şerif, ancak herhangi bir müminin kalbi senden üstündür dediği bilinir. Kalp kırmak defalarca Kabe'yi yıkmaktan daha büyük bir suç olarak bize bildirilir. Neden? Allah evidir. Ya ihtiyarlık büyük bir imkandır. Hazreti Ömer radıyallahu anh adam tutmuş. Geliyor kendisine her gün, ey Ömer ölüm var diyor, maaş alıyor bu işten dolayı. Bir süre sonra artık gelme demiş, ihtiyaç kalmadı, emekli etmiş onu. Neden efendim demiş, ya saçımda beyazlar gördüm, artık sana ihtiyaç kalmadı. Bana her gün hatırlatıyor demiş, aynada bakıyorum. Bu saçlar siyahtı, beyaz oldu. Nedir? İşte habercidir. Beyaz saçlar toprakla nişandır. Kalpleri açan sensin, günahları affeden sensin, ayıpları örten sensin ya Rabbi, estağfurullah tevbe. Tevbeyi tacil edin. Hadis-i şerif var, bazı camilerin kapılarında yazar. <laughs> Vakit geçmeden namaza acele et, ölüm gelmeden tevbeye acele et. Acele edilecek yeri Cenab-ı Peygamber bildiriyor aleyhissalatü vesselam. Acele uygun değil. Acele şeytandandır tamam ama istisnaları var. Namazda acele et, vakit çıkmadan. Tevbede acele et, ölüm gelmeden. Peki ölüm ne zaman gelecek? Ölüm ani gelir. Melekül mevt ani gelir. Kimseye öyle gürültüyle bağıra bağıra gelmedi. Sadece bazen merhameten, Cenab-ı Hakk'ın özel bir ihsanıdır o da. Hastalıklarla hatırlatılarak, hazırlanarak çok da güzel tevbe fırsatıdır yani. İnsan öleceğini bildiği takdirde insanlaşıyor, güzelleşiyor, merhamete bürünüyor. Belki kötü huyları geri çekiliyor, iyilikler öne çıkıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam iki şey için korkuyorum buyurdular bizim ümmet için. Bir, nefsinize tapmanızdan korkuyorum, Allah'a tapmak yerine. İki, ölümü unutmanızdan korkuyorum.
Allah sevdiği kulunu sınar cümlesi doğru mu? Allah yarattı herkesi sevmez mi?
İyi sevilir, kötü sevilmez. Cenab-ı Hak sevdiği kullarına genellikle, başta peygamberler olmak üzere, onların da başında son peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere çok dert bela verdi. Hikmeti hüda, hep ağladılar. Dertler çektiler. Ya fakirlik, ya hastalık, ya itilip kakılma, ya evlat kaybı. Ne acılarla imtihan edildiler. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil. Çok sevilene çok dert gelir. Elbette bela gelince aciz olduğumuz için hastalık, herhangi bir sıkıntı, afet, mal kaybı, can kaybı gelince aciziz neticede. Sızlar içimiz, ağlarız belki. Ama hiç kimse sana Allah'tan daha şefkatli değil. Bir bedevi gelmiş dua ediyor. Efendimizin aleyhisselam huzuru şerifinde, Ya Rabbi, işte günahkar kulun, işte Habibin.
Adalet eyler, beni affetmezsen kulun helak olur. Habibin üzülür, iblis sevinir. Ya Rabbi lütfeder, merhamet eder, beni affedersen, rahmetinle tecelli eder, mağfiret eylersen kulun kurtulur. Habibin sevinir, iblis üzülür. Ya Rabbi beni affet. Arkada gizlice dinlemekte olan Hazreti Ömer, Ya Rabbi beni de affet. <laughs> Aşk böyle bir şey işte, tamı tamına.